Serenomi için dozları yerinde olmasını bekliyor.
Orada uzaklaştırıldı. Tuna. Tuna. Tuna pasını aktardı. Mehmet tek top Mehmet Ali. Tekrardan Tuna'nın önünde kaldı. Tuna'nın şutu ve gol. Kaan bir çalım denemesi, top kaybı. Kontratak şansı Tuna. Tuna kaleci karşısında Tuna'nın vurduğu şut. Ali Haydar ve Kaan. Konuşuyorlar. Kadircan pasını aktardı Kaan'a. Kaan'ın şutu. Gökhan. Melih. Melih'in pası. Erdem aradan güzel bir pas. Mehmet Ali Kocaoğlu. Mehmet Ali üstten dışarıda. Kan Keskin yer tutuyor. Hemen oynadı Mehmet Ali Kocamanoğlu. Karşı karşıya Tuna Uçar. Ali Arı kaleciyi geçti. İnanılmaz. Baran pasını aktardı. Mustafa Delikanlı çok iyi müdahale. Kontratak şansı olabilir. Mehmet Ali arkadaşlarına baktı. Kimseyi görmeyince şutunu çıkardı. Ali Haydar. Mustafa İçer. Pasını aktardı Mehmet Ali. Harika bir pas Erdem. As. Hemen kullandılar. Berkay. Berkay. Pasını aktardı. Kadircan'ın şutu. Gökhan iki hamlede. Hemen oynadı. Tuna'ya gelmedi müdahale. Mustafa kaldırdı. Mehmet içeri çevirdi. Tuna mükemmel bir gol. Out. Gökhan hemen oynadı. Mehmet Ali. Mehmet Ali uzun bir pas Erdem'e doğru. Erdem. Ali Haydar'ı. Berkay top kaybı. Mustafa şık bir pas. Tuna 3'e 1 hücum. Tuna pasını aktardı. Mustafa'nın pası Erdem'e geçmiyor. Mustafa içeride oynadı. Mustafa pasını aktardı. Erdem bir çalım. Erdem şutu isabetli. Mustafa'nın vurduğu şut. Aran. Aran bir çalım. Pasını aktardı Berkay'a. Berkay tekrardan Kaan. Kaan'ın dönüp vurduğu şut direkten döndü top. Taç atışı. Berkay, Kaan ve gol! Mustafa Delikanlı yatarak müdahale. Top Tuna'da birebir. Tehlikeli atak Tuna mükemmel geçti. Vuruşunu yap. Berkay Kelem. Bir şut. Mükemmel. Pas aktarıldı. Ersin. İsmail'in müdahalesi. Top tekrar Ersin'de. Ersin pasını aktardı. Erdem'in vurduğu şut ve gol.
Erdem. Erdem. Kaybı. Ersin. Müdahalesi. Taç. Beko Delikanlı'nın. İyi oynuyor bugün kendisi. Birden çarptı top. Uluhan Hukuk'ta. Ali. Pasını aktardı Tuna. Anka'ya. Kaan pasını aktardı Baran Temel. Tekrardan Kaan oynadı. Kaan. Tekrar öne aldı Kaan. Kaan'ın şutu. Kaan oynadı. Kaan. Tekrar öne aldı Kaan. Kaan'ın şutu. Gökhan Kaçkin. Harika bir müdahale. Korner. Hayda. Berkay. Bir çalım denemesi. Pasını aktardı Baran. Baran. Tekrardan Berkay'la oynadı.
Mustafa'dan müdahale. Kontratak şansı. Berkay düzeltiyor Tuna. Tuna'dan bir çalım. Tuna pasını aktardı. Erdem'in bitirmesi aldı. Skor 8. Erdem, hakem devam ettirdi oyunu. Erdem sağdan Mehmet Ali, soldan Tuna. Mehmet Ali attı. Mehmet Ali'nin pası Tuna'ya. Tuna'nın vuruşu. Harika bir takım. Melih. Mustafa Delikanlı. Uzaklardan bir şut. Orta. Melih. Uzun oynadı Melih. Tuna'ya doğru. Tuna. Harika bir vuruş. Harika. Mehmet Ali pasını aktardı. Erdem. Tekrardan Mehmet Ali. Mehmet Ali havadan Erdem'e doğru. Erdem. Şık bir vuruş denemesi. Baran. Pasını aktardı. Kaan. Kaan'ın şutu direkten döndü. Alt kullanıldı. Mustafa İçer. Mehmet Ali Kocamanoğlu. Onun şutu direkten dışarıda. Uzun oynadı. Ali Pulat'ta top. Ali Pulat. Mehmet Ali Kocamanoğlu ortasını açtı. Mustafa Delikanlı. Alkış. Taş kullanıldı. Berkay. Berkay aradan harika bir pas. Kadir Kaan. Berkay'la oynadı. Berkay. Tekrardan Kaan. Kaan'ın şutu direkten döndü. Berkay. Berkay'da Berkay'ın topla müdahale. Kontratak şansı BEKO Delikanlı için. Erdem aradan pasını aktardı. Mehmet Ali'nin vurduğu şut. Kaan'ın şutu direkten döndü. Üçüncü direk. İnanılmaz çalım Kadircan'dan ve gol. 9-6.